bin lira ona challenge yaptıydım.
Evet.
iki yüz bin lira ortaya yaptım. O gerçek bir spor iddiamısıydı yoksa sadece P R amaçlı mıydı?
Evet. İkisi de. İkisi de abi.
Okay.
Yani tekrar tekrar şunu söylüyorum abi. Bak eee, hani belki insanlar bunu yadırgayabilir, anlamayabilirler ama işin bu tarafından baktıklarında eee, işin sonunda herkes akşam evine gidiyor ve sosyal medyanın dışında da bir hayat yaşıyor. Ailesiyle yüz yüze bakıyor. Eee, ben ona böyle bir şey olmadan önce aslında kötü bir konu oldu da onu da başka bir zaman anlatırım. O da eee, o onu doğurdu. Ben ona ulaştırdım bunu. Dedim böyle bir şey yapayım ister misin? Ondan sonra o da dedi tamam. Sonra dedim, tamam maç yaparız. O da dedi tamam. Ondan sonra bu bununla alakalı oldu abi. Ama ona şunu söyledim. Ben böyle bir şey yapacağım. Burada seni inciten, rahatsız eden bir şey varsa eee, söyle, ona göre düzelteyim yani. Hatta burada Korhan şahittir.
Hmm.
Korhan Ballı şahittir yani. Buradaysa yazsın. Yani dümendi.
Korhan Ballı'nın Korhan Ballı'nın rolü nedir bunun içinde? Çünkü eminim bilmeyen takipçiler var.
Korhan Korhan o bu iş bizi organize edip dövüştürecekti bizi yani. Bu çok uzun zamandır söylüyor zaten diyor sizi diyor dövüştüreyim, ben de okey dedim ama şartlarım aynıydı benim.
Bu, bu o aynı adamdır ki bu a, bizim aynı adamdır ki Kadir Hoca'nın hocanın hocasını yapıyor.
Aynen aynen o, o, o. Ya kötü bir çocuk değil.
O, o değil mi?
Biz ilk onunla tartıştık biliyor musun abi böyle muhabbetten sonra arkadaş olduk. İyi bir ama yani kötü bir değil.
Ya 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 biz o tartıştık. Ee, bir tane bir Samet vardı. Bir çocuk vardı ki o çocuk.
Evet. Ha biliyorum sizin konunuz var öyle.
Ha, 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 öyle bir sürü yalan dolan vardı o çocukta ya. Hayatımda o kadar öyle yalan yalancı görmedim.
Ya biz Mehmet Yüksel var kardeşim benim. Ee, Mehmet'le beraber biz onu ona YouTube çekecektik. Biz Mehmet'in kanalına YouTube çekiyoruz bazen abi de onu psikoloğa götürecektik. Teklif ettik. Hatta para da teklif ettik. Yani sana para da verelim seni bir psikoloğa götürelim diye. Kabul etmedi o zaman abi yok dedi öyle dile dersiniz diye.
Hmm.
Sen diğer sorulara geç abi inşallah.
Vallahi. Okey, tamam, tamam.
Evet.
Okey, okey. Sen dövüş tecrüben. Bugüne kadar hiç resmi maça çıktın mı? Amatör ya profesyonel fark eden.
Bir kere.
E, bir kere amatör mü profesyonel?
Bir kere abi. Profesyonel.
Okey, ne, neydi o?
Ya işte o, o bir M M A işte abi.
M M A, profesyonel şeyde M M A.
Ama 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 şöyle e, Antalya'da da çoğu güreşçi bilir. E, çok uzun süre güreş antrenörlüğü. Yani güreş antrenörlüğü derken onların fizyolojik antrenman programlarını çoğu şeyleriyle ilgilendim. E, bizim bulunduğumuz bölgede de güreşçiler çok zaten.
Sen, sen besliyor musun?
Onun dışında yok yok normal bizim abi e, lifestyle biliyorsun.
<laughs> Aa, anladım, anladım, anladım.
<laughs>
Ha, okey, tamam. Okey, demek ki senin senin esas senin esas yaptığın iş M M A'dir. Kickbox değil yani.
Tabii tabii biz M M A antrenmanı yapıyoruz abi şu an.
Ee, ben yani yanlış anlama, bak ben o ilk yaptığım şeyi, şu reklamı yaptın ya, o iki yüz lira attığında Doğan Yıldız'da, bak açık açık söyleyeyim.
Geliştirmeye çalışıyoruz. Evet. Evet. Hı hı.
Hepsi öyle boks eldivenlerini aldı. Hiç M M A'ci görmedim orada. Ben de zannettim ki, ben de zannettim ki e, siz kickbox maçı yapacaktınız.
Evet.
Tamam mı?
Yok, M M A konuştuk.
Ben, ha, şimdi bak, ben o yüzden bak,
Ama bu konuyla alakalı da sonra sana me- mesajı attım abi. Bu konuyla ilgili de sana o mesajı attım abi.
evet, evet, yok, yok, bilirim, bilirim, bilirim. Ama, ama, ama tabii ki, tabii ki benim ilk dediğim şey e, olamaz. Yani M M A olacaksa o zaman her şey değişir.
Tabii ki. Çünkü sokak abi.
Anladın mı? Her şey değişir.
Sokak yani. M M A tamam çok iyi bir adam olabilirsin. Başka bir şey olabilirsin.
Ya istediğin kadar, istediğin kadar vur, adam tutunca sana seni vuramazsın.
Yani sokak diyorum ya abi. Yani çok zaten
Ya gözleri görmüyor musun Hamza ne yapıyor herkese? Herkese boğuyor, tecavüz ediyor resmen ya.
evet, evet, evet.
Adam sarılıyor, kaçamıyorlar. Adam, adamlar kafayı bile yukarı kaldıramıyorlar.
Evet, evet. Evet, evet abi. Evet. Yani e, ya işte yani dediğim gibi hani bu, bu, bu da yani bazı şeyleri söylemek istemiyorum abi, sen biliyorsun.
Yani
O yüzden kimsenin de e, e, hayatına zarar vermek istemiyorum ve kendime yakıştırmıyorum. Akşam bir kafamı yastığa koyduğumda diyorum ki niye böyle bir şey yaptın? Ama bu konu üzerine konuşuldu bunlar ve böyle olacağını düşünüldü. Mesela sen video yaptın, ben çok mutlu oldum, çok hoşuma gitti. Ne güzel dedim ya, adam duyarlı. Yani sonuç olarak o senin arkadaşın, sen onu savunur bir şekilde bir şeyler yapıyorsun. Ben yani böyle baktım olaya ve bunun için sana da dedim abi sen yine bana de, konuştuk, sen de beni dedim eleştirebilirsin abi, sorun yok.
yo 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 ya ben yani ben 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 bak ben baktım ki güzel bir hype bir maç olabilir.
Asla.
Ben de yani öyle hoşuma gider yani böyle ve yani artık, artık eğlence oldu bu YouTube şey olayları.
Evet. Hep konuştuk zaten.
Yani resmen eğlencedir ve bir çocuk çocuklar eğlence açısından bakıyorlar bu gibi şeyleri.
Sorun yok. Evet. Doğru, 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 doğru abi.
Hem hem yani kavga değilse de sporla eğlenceyi yaparsak ne mutlu bize. Şimdi kavga başka, spor başka.
Bir de örnek olmak lazım. Benim de derdim o.
Kavga başka, spor başka.
Benim de derdim o. O gün zaten kavga olacaktı. Spor değil abi.
Ya, yani o spor değil bu. O zaman kötü örnek oluruk.
Yok, bize yakışmaz. Ya ben diyorum ya hani ka, ka,
Bize yakışmaz. Öyle kronometre gibi sarhoş şeyler, yani otobüse araba savurmak, cart curt, öyle salak salak hareketler bizim insanlarımıza yakışmaz.
Peki. Peki. Doğru söylüyorsun.
Çünkü Atatürk ne dedi? Bravo, sporcunun zeki, çevik ve ahlak bir şeyler dedi. Yani, yani, <laughs>
Evet. Zeki ve ahlaklı ve çevik olanı severim.
yani aynen öyle.
Evet, evet doğru.
Ya ona öyle. Tabii biz de öyle model olmaya çabalıyoruz. Anladın? Efendi.
Evet, evet, evet.
Bizim efendilik bize yakışır, serserilik bize yakışmaz. E, sokak çocuklar bile efendi olmalı.
Abi,
Ya sokakta bile racon vardır bizde. Anlatabildim mi?
tabii, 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 tabii.
Saygı. Saygı raconu.
Ya abi zaten insan otuz
Anlatabildim mi? Yani az önce bir tane Salih vardı, şişko bana saygısızlık yaptı. Okay, çok ağır siklet bir kickboksördür.
evet.
Ama o işte sokaklardan gelmedi.
Evet.
Çünkü o bilir ki, biraz bilsin ki senden çok daha yaşlı bir insanlara biraz daha saygılı konuşman lazımdır. Şimdi sen kickboksçu olabilin, sen kickboks, kickboksçu olabilin sağlam ama yanlış adama yanlış saygısızlık yaparsan sana ne olduğunu hissetme, hissetmen bile.
Yüzde yüz.
Anladın?
Ya abi bir de her şey şiddet, şiddet ya da nasıl söyleyeyim fiziksel üstünlükle ölçülmez ki. İnsanın zekayla da yani kimisini affedersin abi konuşarak da döversin. Yani adam çok iyi kavga ediyor olabilir, sorun yok ama her şeyden önce ben mesela bugün burada konuşuyorsam ailemden ne gördüysem onu gösterdiğim için abi. Yani ahlakın neyse o kadarsın zaten. Yani e, ve ben mesela bazen benim için korktu kaçtı falan diyorlar, diye de bilirler ama ben eve gittiğimde annemin, ailemin, sevdiklerimin yüzüne bakmak mı bilir benim hakkımda konuşması mı? Tabii ki ailemin yüzüne bakabilmek. Ben ne gördüysem onu yaparım abi.
Evet.
Yani e, o yüzden e, işin doğrusu e, bir delikanlıya yakışır şey neyse o. Ben de yani hep söylüyorum, hep söylüyorum sana.
Ne değil, değil. Ya mesela o birisi birisi paylaştı. Galiba Doğan'ın hocasıydı galiba şu paylaştığı bir şey, bir arşiv. Tamam mı? Seni de etiketlediler, beni de etiketlediler, Doğan'ı da etiketlediler.
Nerede ben görmedim, bakmadım bile.
Paylaştılar. Tamam, bir, bir tane o şeylere bakarsan, o etiket şeylere, sayfaya görebilirsin.
Ha, bakarım, bakarım. Hiç bakmadım vallahi.
Tamam.
Hiç.
Ben yani onda, ben onda sadece yani öyle o şeyi aldılar. O geçen gün yaptığım konuşmayı. Şimdi sen alınmadın bile ona.
Evet.
Tamam mı? Bana yani bana ne gerek var insanlar gelsinler saygısız saygısız davranışlar yapsınlar. Yani eğer ya, yani öyle işte Doğan öyle Doğan böyle, ben yani dediğim gibi yani öyle böyle bir maçlar yani, yani tabii ki ve bu arada sorry ama kim sosyal medyayla uğraşırsa bak dürüstçe dürüstçe söyleyeyim, herkes e, gündem çalışmaya çalışıyor.
Yok. Sorun değil abi.
Herkes ufak tefek prim katmaya çalışıyor çünkü böyle insanın şeyi gelir.
Evet.
Bazılarının ekmek parası, bazılarının işte reklamdan, ondan bundan aralar, bazı ek geliridir.
Evet. Evet.
Bazı insanların pul gelir, geliridir.
Evet, evet.
Çok şükür benim yani pul gelirim değil bu.
Ama sen bunu hobi olarak, hobi olarak yani evet.
Anlatabildim mi? Ben bunu hobi olarak görüyorum. Hem de yani öyle e, böyle insanlara hoşuna gider. Yani öyle ilgilensin, engagement yapsın.
Ne güzel, ne güzel.
İnsanlarla diyalog yapsın. E tabii ki bazı şeyleri söylediğimde tamam mı?
Evet.
Bazı insanların hoşuna gitmeyebilir. Özellikle siyasi ve din öyle gibi şeyleri.
Herkesi memnun edemezsin abi.
O yüzden ben onlardan uzak durmaya çabalıyorum. Özellikle siyasete uzak, Ama bazen işte çekin, bazen işte bir an sinirlenin, bir şey söyleyin, açar ağzını, işin içinden hiçbir yere kaçamaz.
En güzel, en Evet. Olmaz.
Anlatabildim mi? Ama böyle, ama böyle gibi olaylar, şey spordur, hobidir, influencer'dır.
Evet abi, doğru söylüyorsun.
Birisinin anasına, babasına, bacısına, ne bileyim ben neyine saygısızlık yapmadık sürece, ya sadece öyle maksat, öyle polemi ama tatlı polemi, tatlı polemi.
Evet. Namus her şey. Evet, evet, evet.
Ya Muhammed Ali'nin yaptığı en tatlı polemiler yapardı. Adamlar ne kadar öyle taşak geçerlerdi birbirlerinden de hiçbir küfür bile çıkmazlardı ağızlarından.
Abi bak Hamzat'la Ham Hamzat'la kemer maçına çıktı D P ile mesela öncesinde seni öldüreceğim, seni döveceğim vesaire diye ama maçtan sonra dönüyor diyor ki bana gerçekten meydan okuyabilen tek sendin.
Muhammed Ali'nin zamanında.
Şimdi e, sonuç olarak insanlar e, bazı davranışlarda insanın antipatik oluşundan onu kaybetmesini bekleyebilirler. Ama bunun dozunda yaparsan. Şimdi bunu zaten yapabil diye fırsat verilmiş sana. Hani bu konuyla üzerine yine örnek vererek söylüyorum. Bunu tekrar böyle kazanç e, sermayesi haline getirmek yerine bunu büyütmek ve sonrasında bunu yapabilmeyi de başkalarına göstermek lazım. Bunun önü çok açıktı. Şu anda çok büyük baltalar ama önü çok açıktı. Ve bunu yaptığımız zaman da ben tekrar söylüyorum. E, bu sefer de mesela bir sonrasında kendi organizasyonlarımızı yapıp orada iyi çocukları tercih edip büyük organizasyonlarla anlaşıp bu adamları oraya taşıyabilirdik. Yani şu anda elimizde e, sen bu işe ilgi duyuyorsun ve Türkiye'de bu işe ilgi duyan çok insan var. Bunları bir araya toparlayabilirdik. Ama işte dediğim gibi abi herkes görebildiği kadar e, bu işe bakabiliyor. E, benim için oradan elli kazandın, yüz kazandın değil de ne kadar çok insan kazandın o önemli. Yani dediğim gibi ben böyle mesela sosyal medya, benim bundan sekiz ay önce böyle bir sosyal medya hesabım yoktu. Tarık diye bir kardeşim vardı. Allah ondan razı olsun. Her yerde de söylerim. Bana çok destek oldu. Bazı şeylerimi daha iyi yönetti. Yani o yüzden bugün bu var abi, yarın olmayabilir abi. Ama yarın yine sen kendinle baş başasın. Doğru mu abi? Yani sen özün neyse oradasın abi.
Ya orası öyle.
Yani bugün benim hesabım silinebilir. E ne olacak? Bütün hayatı buraya göre mi yaşayacağız?
Ya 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 ya.
Anladın mı? Akşam ya ben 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 hep yani ama şimdi e, mesela o hareketin aynısını ben yapsaydım diyorum ya, annem bana derdi ki sen doğru bir insan değilsin yani. Eve gelme. Çünkü benim annem şöyle biriydi. Ben sokakta kavga ediyorum mesela. Dayak yiyorsan bana diyordu ki git dövmeden gelme. Yani eve almıyordu bizi.
Evet,
Ya o ahlakla büyüdük. E şimdi e, ben onun yüzüne bakamazdım yani. Doğru olmaz. Sen diğer sorularını sor abi bana.
evet tabii ki. Tamam.
İnşallah.
Okey. Okey. Sen kendini sporcu mu görüyorsun daha çok yoksa influencer mı kendini daha çok görüyorsun?
Ben sporcuyum abi ya. Yani influencer, influencer bilmiyorum. Ben kendimi öyle hissetmiyorum yani. Sokakta insanlar beni tanıyor mesela, ben şaşırıyorum yani. Yani o, o- kendimi o değerde görmüyorum abi.
Yani ama peki nasıldır insanlar seni sokakta görüyor ve seviniyorlar ve seninle fotoğraf çekmek istiyorlar?
Evet.
Nasıl bir duygudur o?
Evet. Abi eee, en, en keyifli kısmı neresi biliyor musun? İnsanlar seni gördüğünde hani senin için belki böyle daha egolu olabileceğini düşünerek, çekinerek yaklaşıyorlar. Onlara daha mütevazi davrandığında mutlu oluyorlar ya o an.
Ya, ya,
Ya gel kardeşim diyorsun, resim çekin falan. Benim arabamı falan çok seviyorlar mesela. Ee, arabaya bindiriyorum işte, ne bileyim, arabada otur diyorum, direksiyonunda resim çekin. O resmi çekerken ben daha çok mutlu oluyorum mesela. O an onun o mutlu olması benim için güzel bir şey. Ee, tabii ki insanların seninle resim çekinmesi istemesi falan güzel bir şey abi.
ya aynen, aynen. Doğru diyorsun.
Evet.
Doğru diyorsun. Ee, tamam yani o yüzden e, lazım devam yani. Devam yani bir şeyi yani herkes yani, yani
Tabii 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 elimizden geleni yapacağız abi. Yani doğru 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 iz bırakmak istiyorum. Ee, ve ben bu işi profesyonel yapacağım abi. Yani Allah nasip ederse e, iyi.
şimdi, şimdi, şimdi tamam geleyim bir soruya. Senin yaşın kaç ve boyun ve kilon kaç?
Şu anda ben e, yüz beş abi e, yüz yedi arasında gidiyorum geliyorum. bir seksen üç seksen dört arası boyum var abi. Yaşım şu an yirmi dokuz abi.
Hmm. Aslında evet çok şey değil yani. Yani yani gençsin yani tam zamanıdır şimdi yani bundan sonra geç olur.
Evet.
Yani o yüzden
Evet, evet, evet. Yani <laughs> ya zaten bu işlere başlamadan önce benim şu an mesela Nur Sultan Asker, Malik Mansunov, e, bunlar benim koçlarım zaten abi.
yani, hı hı.
E, sağ olsunlar. Ben onlarla oturdum. İlk Nur'la konuştum, sonra hocayla. Beni hocayla da tanıştıran zaten Nur. E, o da benim Allah razı olsun yani bana çok destek oldu. Ben dedim ki yani olur mu? Yani ben öyle bir popülasyon içinde yapmak istiyorum. Olur mu kardeşim? Dedi abi bir bakalım. E sonrasında abi olur dedi yani burada hani şey var diye. İnşallah bir gün gel abi bizim salonda antrenman yap. Bu Erkan Varol falan geldi. Çok beğendi bizim salonu. İnşallah gelirsen de e, anlarsın yani demek istediğim şey abi. Yani bizim amacımız amacımız buradan ya ben dövüşebiliyorum falan değil de gerçekten bu işte iyi bir kariyer yapıp sonrasında daha iyi bir noktaya getirmek için mücadele edeceğim. Yapacağım demiyorum. Büyük konuşmak büyüktür. Yani sonrasında imtihan olursun ama mücadele edeceğim abi.
Peki senin e, esas en güçlü yerin herhalde güreştir şu an değil mi? Senin e,
Güreşim iyi abi. <laughs> Güreşim iyi abi. Yani,
submission'lar nasıldır senin?
yani iyi abi ama daha çok kontrolüm iyi şu anda. Ee, dediğim gibi her gün maç gibi sparring yapıyoruz abi. Yani her gün e, mesela dün yedi round beş dakikadan sparring yaptık. Bak yok cumart, cuma, cumartesi günü bak yaklaşayım.
Hı?
Gözüm patladı abi. Burnum iki yerden hala kırık. Bugün bir daha kırıldı. Bugün bir daha sparring yaptık. Yani e, bugün çok, çok ağır bir antrenman yoktu ama normalde de rutinim şöyle mesela e, hafta, her gün iki antrenman yapıyorum. Sabahları kickbox, haftada e, Dört gün sabahları kickbox, kalan günler güreş. Akşamları haftada üç gün kickbox, e, üç günde hem e, güreş hem jiu-jitsu üzerine abi antrenman yapıyorum. Pazar günleri de sadece koşuyorum abi. Yani haftayı on dört antrenmanla tamamlamaya çalışıyorum abi.
Hı.
Son dört aydır bu şekilde, beş aydır bu şekilde.
Anladım. Jiu-Jitsu nasıl gel o gelişiyor mu sende Jiu-Jitsu şu an?
Tabii. Jiu-Jitsu'ya grappling daha iyi abi.
Evet. Ama yani yani no gi, no gi.
Daha çok seviyorum.
Bir var gi, bir de var no gi. No gi yani Jiu-Jitsu'dur ama grappling ama short, short, shortlarla yani tişörtle.
Yani evet, yo, yo, şey olarak <laughs> yani ben M M A'ye komplike olmuş şekilde abi.
Ya gi, gi. Ya sen M M A'ye sen M M A'ye yönelik grappling sen.
Tabii tabii. İşte Greco-Roman güreşlerimizi vesaire falan onları daha çok da geliştirmeye çalışıyorum abi.
Ee, tamam. Ee,
Ama ben zaten bu işe başlarken güreş temelli başladım. Yani bu işin yüzde sekseninin güreş olduğunu biliyorum. Ama her gün strike için antrenman yapıyorum. Ben üç hafta önce iç bağlarımı kopardım abi güreş antrenmanı yaparken. Çapraz bağların yanındaki iç bağlar var ya, komple koptu.
hadi ya. Hiç ben, o,
Ayağımda demir, demir antrenman yapıyordum. Şimdi yani yine çok acıyor, çok ağrıyor. Ama yine de antrenman yapmaya devam ediyorum abi.
o yüzde yüz iyileşecek mi?
Yani iyileşmesi de sorun değil abi ya. Acı bence zihinde. Normalde benim e, bu aya vida takılıp, ya vida değil de böyle sabitlenip kalması lazımdı. Ama ben istemedim. P R P yaptırıyorum şimdi. O şekilde tedavi olacak inşallah. İkinci, üçüncü derece, ikinci derece yırtık. Yani o aradaki şey diz böyle, diz böyle boş oluyor abi.
Hmm.
Geliyor. Ama sorun yok abi ya. Bir şey olmaz yani. Ne olacak?
Çok, çok geçmiş olsun bu. Yani çok geçmiş olsun.
Sağ ol abi. Allah razı olsun. Eyvallah.
Ee, maalesef ve şimdi iyi zamandasın ama yaş benim yaşlara geldikten sonra her şey başlar bok gibi olsun. Şimdi çok daha evet, ya kırk, kırk dediler, kırk dedi ya.
Estağfurullah. Estağfurullah.
kırk dedi, kırk dedi, elli dedi bitti. Ne bileyim ben. Ee, ama idare edecek. Bak, kendine iyi bak. Yani bu, bu kariyer de çok uzun, uzun, uzun da yapılmaz.
Abi.
Sana söyleyeyim, yıpratıyor. Biz görüyoruz yani çok fazla uzun zaman yapanları yani tut Diaz, tut Diaz kardeşlerinden yani tut Tony Ferguson'dan tut, yani görüyorsunuz bunlar ne hale geldiler.
Evet.
Tam mala döndüler.
Abi yumruk yemeye başladıktan sonra bazı şeyleri unutmaya başladım zaten. Yani e, yavaş yavaş unutkanlık geliyor.
Ve bir de, ve, ve antrenmanda çok oluyor ha. Antrenmanda antrenmanlarda beyin daha çok travma e, gecikiyor, gerekiyor, görüyor.
Evet, evet, evet. Evet.
Maçtan, maçtan daha çok travma antrenmandan alıyorsun. Çünkü her gün kafayı yiyorsun biraz.
Evet, evet.
Evet.
Ama maçlarda ben maç belki çok çabuk biter. Ya belki hiç vurmadılar bile sana.
Belli olmaz.
Anladın mı? Belli olmaz.
Bir de hiçbir zaman antrenmanla aynı olmuyor maç. Yani mesela antrenmandaki tekniklerle asla maç aynı olmuyor abi.
Aynen, aynen. Ama ama
Orada biraz daha böyle adrenalin etkisiyle teknik kondisyon gidiyor.
e tabii ama bir de bir de antrenmanda biraz şeyle deniyorsun. Yani biraz daha relax değişiyorsun.
E, relax.
Deniyorsun. E denediğinde de daha çok açık bırakıyorsun.
Evet, evet.
Çünkü bir şey deniyorsun. Bu sefer daha çok beyin sallanıyor.
Evet, evet, evet.
Ama maçta çoğu zaman kapalısın. Yani çok yani anladın mı?
Evet.
O yumrukların çoğunu yemiyorsun maçta.
Yo, antrenmanda daha zor oluyor. Bir de diyorum ya abi inşallah vaktin olursa profiline bak. Nur Sultan Asker. Onunla antrenman yapıyorum mesela. Ya benim haftada en az iki kere burnumu kırıyor abi zaten. <laughs> Açık verdiğim zaman yatırıyor beni sağ olsun. Ama öyle öğreniyorsun. Ya bu işi yapmak istiyorsan yemen lazım. Bir yerlerin biraz zarar görmesi gerekiyor abi. Yumruk yemeden öğrenilmiyor yani. İşin özü bu.
Tamam. Evet.
Teşekkür ediyorum abi sana.
Ya vallahi ben, ben teşekkür ederim.
Eyvallah. Bir gün Antalya'da inşallah bir araya gelelim. Ee, bir saygısızlığımız olduysa kusura bakma.
Yok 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 estağfurullah.
Dediğim gibi.
Umarım aynı şekilde de şeyle görmedin. Dediğim gibi ben ya ben yani ben de şimdi ben anladım ne iş yaptığını, M M A bir sağlam güreş e, temelin vardır.
Eyvallah. Eyvallah. Sorun yok abi. Evet.
O yüzden ben sana iyi şans dilerim. Gelecek M M A kariyerinde başarılı ol.
Eyvallah abi. İnşallah.
Yani umarım başarılı olun.
İnşallah.
Gururlandırırız seni.
İnşallah. Allah razı olsun abi.
Tamam.
Teşekkür ederim.
Um, ne diyeceklerim bu.
Sağ ol abi.
Tamam.
Eyvallah. Gecen güzel olsun.
Tamam.
Sağ ol abi. Allah'a emanet.
Tamam. Sağ olasın.
Görüşmek üzere.
Görüşürüz.
Haydi bay bay.
Bye bye.